Konya savunma sanayi alanında tarihinin en önemli ve stratejik yatırımı için artık gün sayıyor. ASELSAN Konya Silah Sistemleri Fabrikası on yedi Aralık'ta üretime başlayacak. Fabrika, savunma sanayi, uzay ve havacılık endüstrisi çalışmalarının yapılacağı bir buçuk milyon metrekarelik Konya Teknoloji Endüstri Bölgesi'nde yer alıyor.
altmış üç bin üç yüz metrekare kapalı alana kurulu olan bir fabrikamız var.
Ağzına sağlık. Ağzına sağlık.
Ve tesisimizi, tesisimizi tamamladık çok şükür. Şu an itibariyle hepimizin hatırlaması gereken bir konu var. Şirketimizin kuruluş amacı, şirketimizin kuruluş amacı her nevi silah ve silah sistemleri başta olmak üzere savunma sanayi ürünlerine yönelik olarak araştırma, tasarım, geliştirme ve mühendislik faaliyetlerini gerçekleştirmek, söz konusu silah, silah sistemleri ve savunma sanayi ürünlerinin üretimini, test, montaj ve entegrasyonunu, satış ve pazarlamasını yapmaktır. Amacımıza uygun olarak hedeflerimizi belirlemek üzere beş yıllık stratejik planımızı hazırlıyoruz. Ee, deneme üretimlerimize başladık. Allah kısmet ederse üretimlerimizde, üretime de hazırız. Ee, şu an için mevcut çalışan sayımız doksan. iki bin yirmi bir için planlanan çalışan sayımız iki yüz otuz olacak ve beşinci yılın sonunda inşallah tam kapasiteye ulaşmak istiyoruz. Ve beşinci yılın sonunda da bin iki yüz yirmi dört takım arkadaşıyla çalışmayı hedefliyoruz.
Yatırıma ilişkin ayrıntılar Konya Sanayi Odası'nda düzenlenen toplantıda kamuoyuyla paylaşıldı.
Bu yatırım şehrimizin daha yüksek katma değer üretme yolculuğundaki en güçlü adımı. Bundan sonra Allah'ın izniyle yeni adımlar da gelecek. Malumunuz ASELSAN fabrikamızın da içinde bulunduğu toplam bir milyon beş yüz seksen bir bin metrekarelik alan teknoloji endüstri bölgesi ilan edildi. Bu alan bütün stratejik yatırımlara, teknoloji üretecek, yüksek katma değer üretecek tüm yatırımlara açık durumda şu anda.
Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay da bu başarının Konya'nın birlik beraberliğinin en büyük sonucu olduğunu söyledi.
Konya Teknoloji Endüstri Bölgesi konumuyla, üretim kapasitesiyle inşallah Konya çok önemli bir değer katacak. Konya sanayisi, organize sanayi bölgeleriyle, özel sanayi bölgeleriyle zaten Türkiye'nin üretim üssü, iki milyar doları aşan ihracat rakamlarıyla bunun en büyük göstergesini de ifade etmiş oluyor. Konya ayrıca lojistik imkanlarıyla, son dönemde yapılan lojistik merkezimiz, havayolu ve karayolu ulaşımının getirdiği imkanlar, barındırdığı beş üniversite, üretim kapasitesi, insan kaynağıyla aslında savunma sanayi için çok önemli bir merkez. İnşallah ASELSAN Konya ile ilgili birlikte, Konya ile birlikte de Konya sanayimizin çok önemli bir mesafe kat edeceğine inanıyorum.
Türkiye ekonomisinin sahip olduğu potansiyelin hayata geçirilmesi için itici güçlerin başında üretimin geldiğini belirten AK Parti Konya Milletvekili Ziya Altunyıldız da AK Parti olarak üretime ve sanayiye büyük destek verdiklerini söyledi.
Göreve geldiğimizde ağırlıklı olarak düşük teknoloji ürünler üreten bir yapıdan artık orta yüksek teknoloji düzeyine emin adımlarla yürüyen ve yüksek teknolojiyi de adım adım gerçekleştiren bir yapıdayız. Söz konusu dönemde orta yüksek teknoloji ürünlerin imalat sanayindeki payımızı yüzde yirmi dörtten yüzde otuz altıya yükselttik.
Milletvekili Altunyıldız, ASELSAN Silah Sistemleri Fabrikası'nın Konya'nın üretim ekosistemine yeni bir sayfa açacağını vurguladı.
on yedi Aralık'ta üretime başlayacak olan fabrikamızın resmi açılışının da inşallah Sayın Cumhurbaşkanımızın Konya'yı ilk teşrif, ilk teşriflerinde gerçekleştirmiş olacağız. Savunma sanayi başta olmak üzere nitelikli üretim ekosistemini geliştirecek olan yatırım aynı zamanda kaynakların etkin kullanımını ve israfın önlenmesini sağlaması açısından da örnek bir yatırım olacaktır. Aselsan'ın yurt içinde ve yurt dışında yürüttüğü projelerde tecrübe kazanan personel aynı zamanda nitelikli Ar-Ge projelerinde de görev yapmaktadır. Ayrıca fabrika ileriki zamanlarda bilişim teknoloji yapılarına da uyumlu şekilde tasarlanmıştır. Savunma sanayi üre-, sistem, üretim, test ve entegrasyon faaliyetlerinin yürütüleceği fabrika aynı zamanda silah ve silah sistemlerinin tasarım ve inovasyon merkezi olacak inşallah.
Türkiye Silah Test Merkezi'nin de Konya'da kurulacağını hatırlatan Ziya Altunyıldız, Konya Teknoloji Endüstri Bölgesi'nin stratejik yatırımlara ev sahipliği yapacağını dile getirdi.
Konya'ya atfettiği değeri, sevgiyi her zaman yatırımlarıyla taçlandıran ve ASELSAN Konya Silah Sistemleri Fabrikası'nı Konya'mıza ve ülkemize kazandıran Sayın Cumhurbaşkanımıza Konya'mız adına şükranlarımızı arz ediyoruz.